Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlerle paylaşacağım video bir montaj videosu olacak. Bu montaj videosunda tek mermi ile iki tank vurmak, füze ile helikopter vurmak veyahut da top ile helikopter vurmak videosu olacak. Sizinle bahsettiğim montaj videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hoşçakalınız. Hayırlı Ramazanlar. Of ne vuruş be.